Şimdi itiraflar var efendim. İtiraf Doğuş'un, az önce söyledim ya. Gel oğlum sen bu işlerden vazgeç. Genç kızları küstürme. Gel bu konuda bir açıklama yap. İtirafını görelim. Hilal Cebeli Tarık. <laughs> Sen diyecektin. Gel. Gel abi. Direkt Cano, yalan söylersen Doğuş çek.
Doğuş çek. <laughs>
Biliyorsun yalan söylersen ne yapıyorsun? Yalan söylerse bak inanmıyor böyle. Doğru söylerse tasdikliyor. Trink. Trink. Evet. Trink.
Ne söylüyoruz şimdi abicim?
Abi açıklama görelim biz, duyalım abi, bilmiyoruz.
İtiraf ediyoruz. Biz Hilal Hanım'la bir yıldır ayrıyız. Bir yıldır görüşmüyoruz. Bir beraberliğimiz yok. Gazetede yazılan haberlerin hepsi yalan. Onun da bir özel hayatı var bence sonuçta. Ona da büyük bir haksızlık. Hakikaten kalbi güzel bir insan. İnşallah dilerim ki hayatı boyunca mutluluk peşini hiç bırakmasın. Ama ben de kendi yolumdayım. Herkes kendi yolundadır sonuçta. Biz ayrıldık, bitti. Bir tane bir daha devam etmenin hiçbir anlamı yok bence. Bir tane bitmiştir çünkü. Eğer ben onunla beraber olursam ya da beraber olduğum zaman zaten ben el ele bütün 70 milyon önünde ben evlenme teklif etmedim mi?
Abi bu 70 milyon, 70 milyon şöyle yapalım.
Ettim.
70 milyon, hayır 70'te.
65.
Hep 70 milyona şunu diyoruz falan.
Ya 70.
70 milyon aslında yalnız. Çocuk var bunun içinde, hastası var, daha bebesi var.
Evet.
Hepsinin içinde 70 milyon.
Ben açık açık delikanlı gibi açtım.
Baba 50'de anlaşak mı?
Yani sonuçta anlaşak abi.
Yani 50 o anla.
50'ye verdim. Tamam. Tamam ben 50. <laughs> Sonuçta ilişki yaşıyorsam alırım koluma takarım ve herkese sunarım. Yani benim hiçbir şeyden saklayacağım bir şey yok. Lütfen gazetede çıkan haberlere inanmayın diyorum. Sevgiler, saygılar. Bir şey daha itiraf edeyim abi.
Yani birlik ve beraberliğe saygısı olan insanlara gerçekten saygı duyarım.
Abi bir şey daha.
İnsan birlikte olabilir, ayrılabilir ama onun saygısı, sevgisi çok önemlidir. Ona saygı ve sevgi göstermiyorsak, utanarak bakıyorsak, o utanan insan utansın bana göre.
Abicim bir şey daha itiraf ediyorum. Hakikaten bunu kalben, kalben gönülden söylüyorum. İbrahim abi, bir İbrahim Tatlıses 100 yılda bir gelir diyorum.
Allah Allah. Lara! Lara, Çağla, şelale gibi maşallah.
Ben ne itiraf edeceğim? Ben de bir şey itiraf etmedim.
Gel abicim, gel itiraf et abi.
<laughs> Geldi. Vallahi ben ülkemi çok seviyorum. Bunu itiraf etmek istiyorum. Büyük bir Türk severi olarak. Ülkemizi hiç kimse yıkamayacak. Sadece bunu söylemek istiyorum. Evet, çok seviyorum Türkiye'yi.
Ülkesini, bayrağını, toprağını sevmeyen insan kendinden şüphe etsin. Kendini de sevmiyordur, bak söyleyeyim.
Evet.
Çünkü biz burada doğmuşsak nasıl bir Amerikalı, nasıl bir Yunanistanlı, nasıl bir Fransız, nasıl bir Rus,
Hı hı.
Rus, Alman, İngiliz işte neyse karıştır.
Rus, İngiliz <laughs> katmıyor bize.
Yani nasıl onlar kendi bayraklarına, kendi topraklarına sahip çıkıyorlarsa güzel kardeşim biz de kendi toprağımıza sahip çıkıyoruz.
Tabii ki. Yani çocuğumdan önce bile benim ülkem gelir.
Evet.
Öyle seviyorum ülkemi.
Allah Allah, Allah Allah.
Vallahi süper.